Ben rüyamda kar gördüm ve böyle tahta bir uzun bir ev vardı.
Heh.
O tahta evin içine girdim ve birinin cenazesi varmış. Annemle, anneannemle ben oradayız. Ben bir tane erkek biri teselli etmeye çalışıyorum. Böyle sıvazlıyorum onu, kollarını falan. Daha sonra ilerliyorum. Uzun bir masa var. Annem oturuyor, anneannem uzanıyordu orada. Annem birilerine anlatıyor ki annem ben de Mart'a kadar kalacak diyor. Sonra bir şeyler daha konuşuyorlar. Diyor ki hayır diyor, bir şey daha var, Mayıs'a kadar kalacak. Pardon diyor, değiştiriyor. Ben de anneanneme takılmak için diyorum ki bak diyorum, bize Mayıs'a
Bekar mı kendisi?
Soralım.
kadar kalacak mısın diyorum. Anneannem evet bekarım.
Bekar mısınız Ferda Hanım?
Kalabalık bir ortamda sizi gözetleyecek. İyi midir, hanım hatun mıdır, kalkışı, oturuşu, konuşması nedir? Bazen köylü diliyle konuşacağız ki.
Estağfurullah, hayır.
Şimdi biz tabi tabirleri, kitapları okuduğumuzda İbn Sirin, Nablusi'nin daha neler yazıyor da hani oradaki lehçe kelimeleri kullansak burada hiç kimse bir şey anlamayacak. Biz onu çevirerek söylüyoruz bazı yerleri. Sizi hani bir gözetleyecek, sizin hal hareketlerinizi, sizi gözetleyen birileri var. Ve bu insanlar tatlı insanlar. Sizle alakalı bir gerçeği, yani mesela bir kısmet getirecekler kapınıza. Burada o büyüğünüzün olması Allah izin verirse hayırlı büyük bir kapı açılması neticesinde hayırlı bir yuvaya kavuşacağınızın işaretini vermiş.
Peki,
Evet.
Teşekkür ederim.
teşekkür ediyoruz.
Bir de şey devam var. Biz anneannemle çıkıyoruz. Kar var. Karın ben bir yerinde gidiyorum. Anneanne diyorum orası çok tümsek, çıkma diyorum.
Heh.
Ben yanında bir turuncu böyle nasıl desem turuncu böyle yerler var. Bari turuncu yerlerden git diyorum. Sonra el ele tutuşuyoruz. Ben anneannem o kadar genç duruyor ki koşuyor koşuyor koşuyor. Sonra böyle aşağıya böyle inecek bir yerde, yani bayağı tümsek bir yerde iniyoruz. Anneannem hiç düşmeden iniyor, tutuyorum ben onu. Daha sonra annem diyor ki bak diyor şu evde diyor 5.
Evet.
katta oturan bir tane kadında oturuyorduk biz. Git anneannenin kaza aldı onu da al gel diyor. Orada rüyam bitiyor hocam.
Ferda Hanım maşallah sizin rüya da Brezilya dizisi gibi olmuş.
Evet.
<laughs> Harbi de bu kadar nasıl aklınızda tutuyorsunuz?
Şimdi kar olması kışı gösteriyor. Turuncu olması bu kardeşimize kısmet, turuncu yani. Turuncu olduğu için kışın bir kısmetiniz var ama bunu iyi değerlendirin, yaza bırakmanızı tavsiye ederim size. Yani bu kışın gelene hemen yok demeyin ama evet de demeyin, yazı bekleyin.